Merhaba. Bugün sizlerle UCL'nin açacağım. En kötü 109'luk oyuncu çıkacak. Ay 103 artı. İnşallah artık şöyle güzel bir oyuncu çıkar. Donnarumma falan var. İnşallah güzel bir şey çıkar ya. Açıyorum. 1, 2, ve bastım. Yavaş yavaş gideceğim. Çok şey yapmayacağım. Ay kötü çıkmaz inşallah. Çünkü çok yani. 5000 elmasımı buna verdim. Müdahale, markaj, defans. Ya be. Ne o çıktı. UCL kuponlarıyla ne yapabiliriz? Onu tabii şimdi bakacağım. Bir dakika, şu önerilenlerde bir şey görmüştüm. O çok şey vardı ya. Şuradan da açamazdım da. Su festivali zaten alamıyorum. Şunu açabiliyor muyum ya? Ya o altın kupon ne işime yarayacak? Onu da tam şey yapamadım. Bekle şunu açayım. Santrafor. Ya şöyle bir san falan çıksa. Baku varmış zaten. Baku buradan çıktı. UCL'ye gel. Şöyle ben şunu açtım. Bekle. Bir rengine bakacağım. UCL kuponları. Bekle bir şeyine bakmam lazım. Çünkü o kadar UCL kuponu ne yapacağım ben? Tam anlayamadım da. Anaya gel. Ya benim şu an deli gibi UCL kuponum var. Ama ne yapacağım ki ben onları? Bir şey yapacağız da tam bilemiyorum. Bekle mağaza. Bekle bir fazla bakacağım buna. Burada çok güzel şeyler var. İkon açtım da ikonlar çok kötü yani. Bu paket kısımları takas edilebilir. Mağazada ödülleri takas edilebiliyormuş. Ödülleri. Bakayım kaynaklar. Onu ben bir bulduğumda şey yapacağım. Olmadı. Değiştirim. Ama değerli bir şey gibi geliyor. Çünkü çok yani 200 az gelmiyor bana 200. Şu Fener listesi evet, UCL.
UCC kuponu. Ha bekle, şu mu? Evet buymuş. Of, bundan çok lazım bana. 106'lık. Ha. Şunlardan açabilirim bayağı. 250 bin altın. Alayım be. Ben şey yapamam, sabırlamam. 7 bin altın. Ah yani. İşime yaradı mı? Sıfır. Şunu alayım. Belki güzel bir şey çıkar. Çöp. Şu an çok kötü geldi. Hiç keşke açmasaymışım. Başka şeyleri de ne yapabilirdim de aklıma bir şey gelmiyor. Çünkü bütün hepsine baktım ben önceden. Aklıma bir şey gelmiyordu. Ben de açtım. Böyle çıktı. Bir kadromu da göstereyim son halini. Son kadrom bu. Şöyle bir kart çıkardım. Bedava verildi. Oyuncularım da şunlar. Gördüğünüz gibi. Ben full Toti'yim ama şu altlardan çöp. Henry bu arada çok değerli. Henry belki şunlardan falan da değerli olabilir. Artık şeyler, bu konular çok değerli oldu. İşte bugünlük videom bu kadardı. Ben böyle güzel bir şey çıkardım. Şimdi çok kötü bir şey çıktı. O yüzden videoyu biraz kısa keseceğim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıklı kalın. Görüşürüz.